Arkadaşlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok şık, zarif, kibar bir model. Ben çok beğendim, beğenerek hazırladım. Sizlerle paylaşmak istedim. İnşallah sizler de beğenirsiniz arkadaşlar. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve modelin anlatımına başlayayım. Arkadaşlar zincir sayısı olarak değil de kutucuklar yani bademler oluşturuyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Tığımı iki kez sardım. Bakın burada 5. zincirime 1, 2, üçlü bir tane trabzan çalıştım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Tığımı iki kez sardım. Bakın burada topladığımız iki tane ilmek ön kısımda görünüyor. Hemen içerisinden geçiyorum. 1, 2, 3. Üçlü trabzan. 1, 2, 3, 4 zincir, tığımı iki kez sardım. Bu topladığımız iki ilmeğin içerisinden geçiyorum. 1, 2, 3. Üçlü trabzan. Arkadaşlar bu zincir sayısı kadar trabzanları biraz uzun tutalım, dengeli olsun. 1, 2, 3, 4 zincir, tığımı iki kez sardım. Hemen iki ilmeğimin içerisinden geçiyorum. 1, 2, üçlü trabzan. 1, 2, 3, 4 zincir, tığımı iki kez sardım. Hemen buradaki iki ilmeğimin içerisinden geçtim. Üçlü trabzan çalıştık. 2, 4, 5 tane oldu. 1, 2, 3, 4 zincir, tığımı iki kez sardım ve burada aynı şekilde üçlü trabzan. Bakın ben 6 kutucuk olarak ayarladım. Sizlere anlatacak kadar sanırım yeterli gelecektir. Sizler hangi alanda çalışmak isterseniz boyutunu dilediğiniz kadar bu şekilde bademler oluşturarak büyütebilirsiniz. Hatta şu ipimizi hemen keselim. Şimdi modelin birinci sıra kurulumu bu şekilde. Modelin ikinci sırasına geçiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Tığımı sardım. Bakın buradaki bademin içerisine geçtim. 1, 2, 3. Üçlü bir tane trabzan. Bir tane zincir, tığımı sardım. Tekrar aynı bademin içerisine üçlü trabzan. Bir zincir, tekrar Üçlü trabzan, bir zincir, tekrar üçlü trabzan. Bakın bu şekilde 5 zincir çektik, 4 tane trabzan oluşturduk. Aralarına birer tane zincir çektik arkadaşlar. Şimdi 4 tane trabzanı oluşturduktan sonra burada sıra gelen bademin içerisine bir tane kaydırma oluşturdum ve buradaki modelimi buraya sabitlemiş oldum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Modelimin arka yüzünü çevirdim. Bakın burada 1, 2, 3 tane kutucuk var. Yani 3 tane boşluk var. Biz birinci boşluğu atlıyorum. İkinci boşluğun içerisine bir tane kaydırma çalıştım. Burada 4 zincirimi buraya bağlamış oldum. Tekrar 4 zincir. 1, 2, 3, 4 tane zincir. Bu kez modelimin ön yüzünü kendime doğru çevirdim. Tığımı sardım. Bakın buradaki 4 zincir boşluğuma 1, 2, üçlü trabzan, bir zincir, tekrar 1, 2, üçlü trabzan, bir zincir, 1, 2, üçlü trabzan, bir zincir, tekrar 1, 2, üçlü trabzan. Bakın bu şekilde 4 tane trabzan çalışıyoruz. Bu kenar zincirimizde aynı şekilde aralarda birer tane zincir yapıyorum. Bakın buradaki sıra gelen diğer bademin içerisine bir tane kaydırma yaptım ve burada bir bağlantı oluşturdum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Modelimi çevirdim. Buradaki birinci boşluğa değil ikinci boşluğuma bir tane kaydırma çalıştım. Buradaki 4 zincirimi bağlamış oldum. 1, 2, 3, 4 tane zincir. Bu kez modelimi çevirdim. Tığımı sardım. Buradaki 4 zincir boşluğuma üçlü trabzan yapıyorum. Bir zincir, ikinci trabzan, bir zincir, üçüncü trabzan, bir zincir ve dördüncü trabzan. Sıra gelen bademin içerisine bu şekilde bir kaydırma yapıp buraya bağlantı oluşturdum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Modelimi çevirdim. Birinci boşluğa değil ikinci boşluğuma bir tane kaydırma oluşturdum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Bu kez modelimin ön yüzünü çevirdim. Tığımı sardım. Bakın buradaki 4 zincir boşluğuma üçlü trabzan, bir zincir. Üçlü trabzan, bir zincir, Üçlü trabzan ve bir zincir. 4 tane trabzan oluşturdum. Aralarına birer zincir çektik. Sıra gelen bademin içerisine bir tane kaydırma oluşturdum. 1, 2, 3, 4 zincir. Modelimi çevirdim. Birinci değil ikinci boşluğumun içerisine bir tane kaydırma. 1, 2, 3, 4 zincir. Modelin ön yüzünü çevirdim. Tığımı sardım. Buradaki 4 zincir boşluğuma üçlü trabzan, aralarda birer zincir çekiyoruz. Toplamda trabzan sayım 5 tane, pardon 4 tane arkadaşlar. 4 tane trabzan oluşturuyoruz. Hemen buradaki en son bademin içerisine de bir tane kaydırma oluşturdum ve bu şekilde modelin ikinci sıra kurulumu tamamlandı. Şimdi tekrar her iki sırada bir model kendini tekrar edecek. Bu arada ilk sırada yaptığımız bademleri tekrar üçüncü sırada tekrar ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Bakın buradaki 4 zincir boşluğuna değil diğer hemen bu en sondaki, hatta bir ikinci kutu değil üçüncü ara boşluğuna bir tane kaydırma oluşturdum. 1, 2, 3, 4 tane zincir tığımı sardım. Aynı boşluğun içerisine bir tane üçlü trabzan. Buradaki 4 zincir boşluğuma bir tane kaydırma oluşturdum. 1, 2, 3, 4 zincir. Aynı boşluğun içerisine bir tane üçlü trabzan. Bakın 4 zincir boşluğuma bir tane kaydırma oluşturdum. 1, 2, 3, 4 zincir. Aynı zincir boşluğuma üçlü trabzan. Zincir boşluğuma bir tane kaydırma çalışıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. Aynı zincir boşluğuna üçlü trabzan. Buradaki zincir boşluğuma bir tane kaydırma çalıştım. 1, 2, 3, 4 zincir. Aynı boşluğa 1, 2, üçlü trabzan. Bakın bu en sondaki şu kenar zincirimin olduğu bölüme de bir tane kaydırma çalıştık. Bakın arkadaşlarım, hatta şu şekilde izah etmek istiyorum. Bizim 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane bademle başladık. Bu sırada da yine 6 tane bademimiz olması gerekiyor. Nasıl yapacağız bunu arkadaşlarım? 1, 2, 3, 4, 5 tane bademim oldu. Şimdi 6. bademi bakın şu şekilde yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir tığımı sardım.
Buradaki zincir boşluğuma bir tane üçlü trabzan. Bakın bu şekilde 6. bademimizde buraya bu şekilde çalıştık. Şimdi modelin ikinci sırasına geçelim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. İlk bademimin üzerine bakın modelin ikinci sırasında yaptığım gibi ilk bademin içerisine üçlü trabzan, bir zincir, üçlü trabzan, bir zincir, tekrar üçlü trabzan, toplamda 4 tane üçlü trabzan, aralarda birer tane zincir çekiyorum. Bakın burada sıra gelen bademin zincir boşluğuna bir tane kaydırma. 1, 2, 3, 4 zincir. Modelimin arka yüzünü çevirdim. Birinci boşluğa değil, ikinci boşluğa bir tane kaydırma çalıştım. Burada 4 zincirimi buraya sabitledim. 1, 2, 3, 4 zincir, tığımı sardım. 4 zincir boşluğuma tekrar 4 tane üçlü trabzan çalışıyoruz arkadaşlar. 2, 3 ve 4. 4 tane üçlü trabzanımı çalıştım. Sıra gelen bademin içerisine bir tane kaydırma. 1, 2, 3, 4 zincir, modelimin arka yüzünü çevirdim. Birinci değil, ikinci boşluğuma bir tane kaydırma. 1, 2, 3, 4 zincir, modelimin ön yüzünü çevirdim, tığımı sardım. 4 zincir boşluğuma tekrar aynı şekilde 4 tane üçlü trabzan yapıyoruz. Aralarda birer tane zincir çekiyoruz arkadaşlarım. Modelin her iki sırada bir kendini tekrar etmesi kolay bir şey arkadaşlar. Çünkü baktığınızda model bu şekilde karışık gibi görünüyor. Aslında birinci sıra, ikinci sıra. Üçüncü sırada birinci sırayı yapıyorum. Dördüncü sırada da ikinci sırayı yapıyorum. Yani yeni başlayan arkadaşlarım için söylüyorum. Hiç kolay, hiç zor diye bir şey yok arkadaşlar. Sizler daha güzellerini yapabilirsiniz. Yani her iki sırada bir aynı işlemi tekrar ediyoruz. 1, 2, 3, 4 tane zincir, modelimin arka yüzünü çevirdim. İkinci zincir boşluğuma bir kaydırma. 1, 2, 3, 4 zincir, tığımı sardım. Buradaki 4 zincir boşluğuma tekrar aralarda birer tane zincir çekiyorum ve 4 tane üçlü trabzan çalışıyoruz. Bu şekilde.
Sıra gelen bademin içerisine bir kaydırma. 1, 2, 3, 4 zincir, modelimi çevirdim. Birinci değil ikinci boşluğa bir kaydırma. 1, 2, 3, 4 zincir, tığımı sardım. Buradaki 4 zincir boşluğuma da aynı şekilde aralarda bir zincir olmak üzere 4 tane üçlü trabzan çalışıyoruz. 3 ve 4. Buradaki bakın en son kalan bademin içerisine de bir tane kaydırma yaptık ve bu şekilde modeli 4 sıra oluşturduk. Her iki sırada bir kendini tekrar eden çok kolay bir model. Bakın birinci sıra, ikinci sıra, birinci sıra, ikinci sıra. Şimdi bunun üzerine birinci sırada mesela şu, hatta şurayı göstereyim arkadaşlarım. Bakın burada ne yapıyorum? 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3. boşluğun içerisine bir tane kaydırma. 1, 2, 3, 4 tane zincir. Tığımı sardım. Aynı boşluğun içerisine üçlü trabzan. Bakın burada bir tane badem oluşturduk. 4 zincir boşluğuna bir kaydırma. 4 zincir, tekrar aynı zincir boşluğuna üçlü trabzan. Buradaki 4 zincir boşluğuma bir kaydırma. 1, 2, 3, 4 zincir. Aynı zincir boşluğuna üçlü trabzan. Buradaki 4 zincir boşluğuna bir kaydırma. 2, 3, 4 zincir. Tekrar üçlü trabzan. Zincir boşluğuma bir kaydırma. 1, 2, 3, 4 zincir. Aynı boşluğa bir tane üçlü trabzan. Buradaki zincir boşluğuma da bir tane kaydırma. Biraz önce bahsettiğim gibi bakın biz 6 tane bademle başladığımız için 1, 2, 3, 4, 5. 6. bademi de bakın 2, 3, 4 zincir, aynı zincir boşluğuna yapıyoruz. Zaten bir üst sırada bunu şu modeli oluşturduğumuz için model yukarıda kalmıyor arkadaşlar. Kafanız karışmasın. Bakın bu şekilde çok güzel bir model. Ben size burada büyütülmüş hali de göstermek istiyorum. Modelimiz bu şekilde. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun. Esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.